Başlıyor. Bilim, Teknoloji ve Toplum diyoruz. 4. sınıftayız. Aralık ayındayız. 2022'yi bitiriyoruz. 2023'e bomba gibi giriyoruz. Ve bugünkü dersimizde süper yazılı bir süper bir prova hazırladık arkadaşlar. Burada sizlere hem konuyu anlatacağız hem de günün şampiyonlarını belirleyeceğiz. Çok güzel sorularımız var böyle. Bu soruları yaptıklarında günün 4. sınıfın şampiyonlarını belirleyeceğiz. Harika bir şekilde ve Aralık programımızda 2022'yi bitiriyoruz. 2023'e harika bir şekilde geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Ve bu geçiş sonrasında da mükemmel bir şekilde sizlerle zirveye oynayacağız. Kimler canlı yayınımıza katılmış şöyle bir bakalım. Serhat burada, Erva Ceylin burada, Nihal Topal burada, Kenan Sevim burada, Özgen Özekinci burada. Türkiye'nin tüm çalışkan, tüm başarılı, tüm süper çalışkan demek istiyorum tabii ki. Ses geldi mi? Süper çalışkan öğrencileri burada. Harikayız. Şampiyonları belirleyeceğiz. Konuları öğreneceğiz. Hadi bakalım intromuz girsin. Sonrasında da çıldırmaya devam edelim. Harikasınız arkadaşlar, stüdyolarımızdayız. Pembe kalemimi aldım. Pembe kalem olmaz ki, pembeyle yazılmaz. Ya ben direkt siyah kalem, yok kahverengi bakayım. Kalemlerim de bir sürü gördüğünüz gibi. Siyah kalem aldım. Bugünkü ajandamızda neler var hemen klavyeden CTRL Escape yapıyorum. Ve klavyemiz dijital olarak açılıyor gördüğünüz gibi. Ben kendim açmıyorum ellerimle, kendisi açılıyor. Düt. Teknolojik ürünleri göreceğiz. Geçmişten bugüne teknolojiyi göreceğiz. Zaman içinde teknoloji icat çıkaracağız arkadaşlar. Hani diyorlar ya icat çıkarma evladım. İcat çıkaracağız arkadaşlar. Neden? Çünkü icat çıkardığımızda mükemmel başarılar bizleri bekliyor. Zarar vermeden kullanacağız. Gördüğünüz gibi Tonguç tam bir dangozluk yapmış. Çalışmayınca televizyonun kafasına vuruyor. Kafasına vurmayacağız ve beraber kullanım kılavuzlarını öğreneceğiz. Kullanım kılavuzlarına neler var bakacağız. Mesela bizim kullanım kılavuzlarımızda genellikle hep şöyle bir şey vardır arkadaşlar. Açtığımızda ne der? Kapat aç kendine gelir der, değil mi? Yani telefonu açıp kapadığımızda bozulunca telefonumuz aç kapa kendine geliyor. Arabamız bozulduğunda aç kapa kendine geliyor. Bunları beraber inceleyeceğiz. Hadi bakalım mükemmel bir şekilde canlı yayınımıza başlıyoruz. Kimler canlı yayınımızı az önce gördük. Yine göreceğiz ve tekrar söylüyorum, günün şampiyonlarını da beraber belirleyeceğiz. Canlı yayınımızda kimler var? Hep beraber bakalım ve ilerleyelim arkadaşlar. Şimdi geldik buraya, pardon. Gerçekten dijital teknoloji yaşanan skandalları görüyoruz. Bu arada Army Dünyası, Deniz Kara, Onur Temiz, Nafiye Göğdemir, Rabia Kömür, Nazlı Dağtekin. Herkes, Nisa da burada. Herkes çıldırmış durumda. Arkadaşlar çıldırmanıza gerek yok. Çok leziz bir ders, çok kolay bir ders, çok lokum bir ders. Hani böyle çifte kavrulmuş lokumlar vardır ya böyle fıstıklı. Aynı onun gibi. Şimdi diyor ki teknolojik ürünler nedir ya? Hayatımızı kolaylaştırır. Herhalde yani. Şimdi cep telefonu hayatımızı kolaylaştırmıyor mu? Mesela bu telefon sayesinde ben uzun zamandır görmedim. Teyzemi arıyorum. Teyze merhaba nasılsın diyorum. Teyzem de ay yavrum canım benim diye benimle konuşabiliyor. Bak normalde oranın yanına gitmem çok uzak olabilir. Zamandan ve enerjiden tasarruf etmeyi sağlıyor. Kullanım alanlarına göre farklı şekillerde sınıflandırıyor. Araba bir teknoloji, bilgisayar bir teknoloji, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi hepsi birer teknoloji. Şimdi birincisi bilgi edinme teknolojisi var. Şu anda sizler teknoloji sayesinde benden ders dinliyorsunuz. Şu anda ben mesela herkes hangi şehirden olduğunu yazsın. Örnek veriyorum Uğur Kara ya da Ajan 099 ya da Onur Temiz ya da Yasin Aksu ya da Havva Öztürk. Belki de şu anda İstanbul'da değiller. Çok uzak yerlerdeler ama ben onlara ulaşabiliyorum. Nasıl? Bilgisayar sayesinde, YouTube sayesinde, radyo sayesinde, televizyon sayesinde ulaşıyorum ve onlar da şu anda bu videoyu bütün arkadaşlarımız gibi beğeniyorlar. Herkes de bu videoyu beğenmeyi unutmasın arkadaşlar. Videolarımızı beğenin lütfen. Teşekkür ederim.
Ulaşımda teknoloji, otomobiller, uçaklar, gemiler, trenler. Ya emin olun motosiklet bile bir teknoloji, bisiklet bile bir teknoloji. Artık çok teknolojik bir şekilde ilerleyebiliyoruz. Beslenmeye baktığımızda buzdolabına yiyeceklerimizi koyuyoruz. Fırında yiyeceklerimizi ısıtıyoruz. Ocaklar, yine temizlikte bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, elektrik süpürgesi. Hatta şimdi ben bir tane gördüm. Hatta anneme hediye aldım. Annem istedi. Evladım o kadar çalışıyorsun, bana bir tane yuvarlak robot süpürge alır mısın dedi annem. Tabii ki anneciğim dedim. Ellerinden öptüm. Annem öyle yuvarlak bir robot süpürge aldım. Onun da ismini Pakize koymuş. Böyle Pakize evin içinde geziyor böyle yuvarlak bir süpürge. Çok da pahalı bir şey değil. Ucuz böyle. O kadar pahalı bir şey almadık. Böyle yuvarlak böyle dolaşıyor evin içinde, halıları süpürüyor. Koltuğun altına giriyor. Dedim bu nedir ya? Ne kadar güzel bir şeymiş ya dedim. Ondan sonra benim kızım yok ama sayesinde, Pakize sayesinde evim temiz oluyor diye gerçekten annem de çok sevindi. Ben de çok sevindim. Dolayısıyla temizlikte de teknoloji var. Sağlıkta teknolojiye baktığımızda steteskop, yani doktor hani tutuyor böyle. Tansiyon aleti, endoskop kamera, yani midemizin içine kamera giriyor, böyle bakıyor. Midemizde ne var? Domates var, patates var, salatalık var, bunları görüyor. Röntgen, tomografi, MR cihazı, bunların hepsi çok değerli. Eğitimde etkileşimli tahta, bilgisayar, yazıcı, fotokopi makinesi, bunların her biri bize teknolojik olarak çok ciddi yardım sağlıyor. Bu arada kimler neredenmiş? Mesela Nisa Trabzon'danmış. Saadet Demiroğlu Elazığ'danmış. Elaziz. Nisa, başka kimler var? İrem Elgören burada. Başka? Konuyu ilk sizden dinliyorum demiş. Çaryong Sevdalısı. Eylül Derin Demirbek Antalya'daymış. Leyla Genç Maraş Elbistan'daymış. Vay, Elbistan çok güzeldir. Rümeysa Konya'danmış. Herkes çıldırmış bir durumda. Çok güzel arkadaşlar. Fatma Doğan, gerçek adı Yahya. Niye Yahya ismini Fatma Doğan koyuyorsun? Korkuyorum. Geldik buraya. Geçmişten bugüne teknolojiye baktığımızda teknolojik ürünler zaman içinde geliştirilmiş ve daha kullanışlı hale getirilmiştir. Şu anda beni dikkatli dinleyin arkadaşlar. Birazdan günün şampiyonlarında anlattıklarımdan sorular soracağım. Burası çok çok önemli. Örneğin tekerleği ilk defa Sümerler kullanmıştır. Tekerlek tarih boyunca pek çok değişikliğe uğramıştır. Gerçekten de ilk başta böyle bir yuvarlak oldu. Sonra tahta oluyor. Sonra tahta ve demir oluyor. Sonra demir oluyor. Sonra çelik jant çıktı artık. Biliyorsunuz bir sürü şey var. Çelik jantı bu arada Türkler buldu arkadaşlar. Devam ediyoruz. Geçmişten bugüne teknolojiye baktığımızda eskiden mum ışığı vardı, gaz lambası vardı aydınlatma araçları olarak. Günümüzde ampul var, ledler var. Eskiden böyle eski ütüler vardı böyle dos eden. Şimdi böyle sessiz, çok böyle kablosuz ütüler var. Eskiden evlerimize böyle fış fış süpürgeyle süpürüyorduk. Şimdi böyle az önce bahsettiğim gibi diye dolaşan süpürgeler var. Şimdi teknolojik gelişmelerin olumlu olduğu gibi maalesef olumsuz sonuçları da oldu. Burası da böyle bir durum, yani gerilimsel bir müzik oldu. Niye? Şehirlerde araç sayısının artmasıyla birlikte hava ve gürültü kirliliği de artıyor. Dolayısıyla hava gürültü kirliliği arttığı için de biz üzülüyoruz. Aa bak Fatma Erhin diyor ki ben şu anda Japonya'dayım. Babanın işi için oraya gittik ama ben seni dinliyorum burada. Aferin Fatma. Tebrik ediyoruz. Japonya'ya da selamlar gönderiyoruz. Tokyo'da, Osaka'da ve Nagasaki'deki arkadaşlarımıza da buradan selamlarımızı yolluyoruz. Demek ki teknoloji bizim hayatımızı kolaylaştırıyor ama hava kirliliği, gürültü kirliliği artıyor. Gerçekten etrafta vrum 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 bir sürü yok sesler yok. İşte ne bileyim başka ne ses olabilir? Şöyle bakalım buradan.
Mesela normalde horoz sesi, kuş sesi, ne bileyim böyle güzel güzel köpek sesi, kedi sesi olacakken şimdi etrafımızdan böyle garip garip saçma sapan sesler gelebiliyor. Böyle arabalar geçiyor falan. Dolayısıyla bunlar artık gürültü kirliliği yapıyor. Geldik buraya. Zaman içinde teknolojiye baktığımızda ilk başta 1876'da Alexander Graham Bell, ne kadar havalı bir isim. İsminiz ne? Alexander Graham Bell. İsim çok havalı. İsim çok önemli arkadaşlar. Alexander Graham Bell telefonu icat ediyor. Yani benim de böyle bir adım olsa ben de telefonu icat ederdim herhalde. Telefonu icat ediyor ve diyor ki alo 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 diyor. Tabii kılıfı kim icat ediyor? Kılıfı biz icat ediyoruz. Geldik buraya. Marconi telsizi icat ediyor. Marconi kusura bakma, senin çok da havalı değil. Türkiye'de ilk defa kullanılmaya başlanıyor 1908'de. 1973'te Martin Cooper cep telefonu icat ediyor. Vay, Martin Cooper gerçekten havalı, cep telefonu icat ediyor ve ilk telefonu görüşmeyi yapmış oluyor cep telefonuyla. Devam edelim. Bir aleti, aygıtı ve yöntemi ilk kez bulma işine icat, bu işi yapan kişiye de mucit diyoruz. Bak Arapçada bir şeyin önüne mu geldiği zaman o işi yapan demek. Müezzin ezan okuyan demek. Müderris ders anlatan demek. İşte mumar yani mimar imar yapan demek. Mucit icat yapan demek. İşte muhasebe hesap yapan demek. Böyle mu'yu gördüğünüz zaman wow diyeceksiniz ve hemen bunun bir iş yapan kişi olduğunu bileceksiniz. Radyo Marconi. Murconi radyoyu bulan olmuş oluyor yani. <laughs> Şaka. Televizyon John Logie Baird. Kuduz aşısı Louis Pasteur. Diyeceksiniz hocam aşı ne ki ya, radyo daha güzel bir şey, televizyon daha güzel bir şey. Kuduz aşısı olmasaydı şu anda bizi köpekler ısırsaydı, böyle köpek gel diyelim ki hav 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 ısır. Ah! Mortanzi ştranzi oluyor. Ama şimdi köpek ısırıyor, şimdi hemen hiç korkmamıza gerek yok. Diyoruz ki hadi köpüş git bakalım diyoruz. İğnemizi oluyoruz, kurtuluyoruz. Oh çok şükür. Eskiden köpek ısırdığı zaman insanlar ölüyormuş, inanabiliyor musunuz? Graham Bell telefonu icat ediyor. WhatsApp'ı kim icat ediyor bilmiyorum. Thomas Edison ampulü buluyor. Aydınlanıyoruz. Johann Gutenberg matbaayı buluyor ve bu sayede bakın matbaa sayesinde kitaplarımız geliyor sizlere. Bu matbaa olmasaydı sizler Soru Bankası'ndan bu güzel soruları çözemeyecektiniz. Sıfırdan 4'ten hazırlanamayacaktınız. Bu arada yazılı kampımız geliyor. Yazılı kampımızda da sizler için süper yazılı notlarımız var. Onlardan da çok güzel çalışmanızı isteyeceğiz arkadaşlar. Burada mesela var mı bakalım. Ya şöyle, bu tabii başka bir şey. Yazılı notlarından mutlaka alın. Bu başka bir sınıf. Ben burayı kapatayım. Aynı böyle görüntüsü. O yüzden buradan gösteriyorum. Şimdi geldik buraya. İcat çıkaralım. Tarih boyunca ihtiyaçları giderme ise icatların temeli oluşturmuştur. Cırt cırt. Mucidi George Mestral'dir. Aa, adam cırt cırtı bulmuş. Kardeşim yani cırt cırt da bir şey mi diyebilirsin? Yani cırt cırt nedir ki diyebilirsiniz. Yani Deniz Kara'da Zeynep Çam ya da Cihan Yanık ya da işte Kenan Sevim, Neslihan Şimşek diyebilir ki ya bu ne ya, cırt cırt ne diyebilir. Pantolon düğmelerinin kopmasından şikayetçidir. Bir gün kırlarda dolaşıp eve geldiğinde pantolonuna pıtırcıkların takılmış olduğunu görür. Ve George Mestral der ki oh my god, what is this? Böyle konuşuyor tamam George. Sonra mikroskopla incelediğinde pıtırcıkların ucunda minik kancalar olduğunu görür. Bu durumu iki parçayı birbirine yapıştırmak için kullanmaya karar verir ve çalışmaları sonunda cırt cırt üretir ve artık bunun adı da cırt cırt olur. Aslında George George olması lazım. Adamın ismi George. Yani ben olsam kardeşim buna cırt cırt değil George George deyin derdim. Dolayısıyla cırt cırt'ı George George buldu derdim ama adam bunu düşünememiş. O da ayrı bir mesele. Geldik buraya.
Zarar vermeden kullanalım. Teknolojik ürünlerin yanlış kullanımını önlemek amacıyla kullanma kılavuzları yazılmıştır. Kullanma kılavuzlarının içerisinde güvenlik bilgileri, pilin şarj edilmesi, enerji tasarrufu için öneriler, temizlik ve bakım gibi bilgiler yer almaktadır. Bunlar kullanma kılavuzunda çok çok önemli. Mesela diyelim ki bir oyuncak araba aldık. Sevinçliyiz. Oo yaşasın yaşasın harikayız çok mutluyuz falan filan. Oyuncak arabanın mutluluğuyla her yerde konfeti patlatıyoruz, mutluyuz falan filan, güzel. Ama açtığımızda burada kullanma kılavuzu var. Kullanma kılavuzunda ne yazacağına bakacağız. Bakalım burada 1, 2, 3 tane arabamız var. Güzel. Vuv diye oynayacağız mesela. Atıyorum tabii siz artık arabayla oynayacak yaşı geçtiniz ama. Açıyoruz. Kapat aç kendine gelir. <laughs> Evet gerçekten de Türkiye'de bir şey bozulduğu zaman arkadaşlar bunun yaşınız ilerlediği göreceksiniz. Abi açıp kapadın mı denedim mi? Mesela geçen benim bir elektronik cihazım bozuldu. Servis aradım. Alo selamünaleyküm. Aleykümselam abi. Ya bizim bir tane şey vardı, işte tıraş makinesi vardı bozuldu. Abi açıp kapamayı denedin mi? Aa denemedim. Açtım kapadım çalıştı. <laughs> Tabii ki öyle bir şey olmaz. Gidip serviste yapılması gerekiyor. Bu kullanma kılavuzlarında güvenlik bilgileri, enerji tasarrufu için öneriler, pilin şarj edilmesi, temizlik ve bakım gibi her şey var. Ve arkasında da kimin malı olduğu yazıyor. Bazılarına Made in Chinese, Made in Italy, Made in France yazıyor. Halbuki biz yerli malı kullanmalıyız. Kendi malımızı kullanmalıyız. Kendi mallarımızı güçlendirmeliyiz diyorum. Ve kullanma kılavuzunu kapatıyorum. Oyuncak kutumuzu kapatıyorum. Ve bunu da sorularımızı birazdan bilecek olan günün şampiyonlarına hediye edeceğiz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi zarar vermeden kullanalım kısmına baktığımızda teknolojik ürünleri kullanırken basit önlemler alarak onların zararlarından da kurtulabiliriz. Yani karanlıkta televizyon izlerseniz gözleriniz bozulur. Cufs, gözleriniz yanar. Eğer karanlık bir odada ders çalışırsanız gözleriniz bozulur. Dolayısıyla mutlaka mutlaka bir şey düzgün... Mesela telefonu kulağına koyuyorsun ya böyle. Alo teyzeciğim seni özledim. Teyzeni özledin tamam özle ama telefon da bu telefon değil pardon bu kılıf. Telefonun buradaki bu sinyaller tam aradığın sırada kulağına değdiği zaman cız, beynin yanıp gidiyor. Dolayısıyla olabildiğince hoparlörlerde kullanmak lazım. Cep telefonu. Zorunlu hallerde kulaklıklı ve kısa süreliğine kullanmalıyız. İnsan sağlığına zararlı elektromanyetik dalgalar veriyor. Böyle dalgalar geliyor. Dalgalar. Beyin hücrelerinin ölmesi kulağımız zarar görüyor. Ve aynı zamanda işitme kaybı ve denge bozuklukları yapıyor. Dolayısıyla cep telefonu zararlı arkadaşlar. Çok fazla kullanmamamız gerekiyor. Televizyon skandal. Televizyon çok zararlı. Bir, yakından izlediğin zaman gözlerin bozulur. Yani ben küçükken bizim evde televizyon yoktu. Annem babam gözlerim bozulması diye televizyon almamıştı. Ama televizyonu olan arkadaşlarımızdan bazılarının gözlükleri böyleydi. Bazılarının gözlükleri böyle kapkalındı. Allah dedim ya bunlar niye böyle? Meğer televizyonu yakından izlediğimiz zaman gözler bozuluyormuş. Tabii bazı arkadaşlar çok kitap okuduğu için gözleri bozuluyor. Onlar ayrı. Ama gerçekten televizyon bizim gözümüzü bozuyor. Çünkü ışık veriyor. Zız, karanlıkta izlemememiz gerekiyor. Duruşumuz önemli, oturuş önemli. Böyle eğik durursam boynumuz kambur kalıyor. Şiddet içeren programları da izlememeliyiz. Ya da masa lambası. Bak şimdi. Güneş ışığına benzer ışık veren lamba kullanmalıyız. Yani sarı ışık olmalı. Işığın parlaklığı az veya çok olacak şekilde ayarlanmamalı. Ayarlanmalı yani.
Ya çok olmamalı ya az olmamalı. Tam olmalı. Masa lambasının ışığı masanın üzerine vuracak şekilde ayarlanmalı. Yani senin kafana vurursa caz olmaz. Masaya vurmalı ki daha iyi görmelisiniz arkadaşlar. Şimdi o zaman 4. sınıf 0'dan 4'e ve Soru Bankası'nın ödevleri vermeden önce bu ödevlerimizi yapacağınıza ben zaten eminim ama Türkiye'de günün şampiyonları gelsin diyoruz ve günün şampiyonları için 4. sınıfta biraz önce öğrettiklerimizi soracağımız sorular geliyor. Ve şu anda acaba Kenan Sevim mi, Furkan Bera Ekrem mi, Zehra Kılıç mı, Tülay Gündeşli mi, yoksa Mrs. Jelibon mu, yoksa Miraç Akkuş mu? Bakalım kim günün şampiyonu olacak? Hep beraber göreceğiz. Kitaplarımız birazdan ödevlerimizi vereceğiz. Ama ve lakin arkadaşlar şimdi günün şampiyonlarını belirlemek istiyorum. Heyecanlıyım, mutluyum, gelecekten umutluyum. Sizler süpersiniz. Öncelikle hepinizi alkışladık ama şimdi Türkiye'nin en çalışkan, en başarılı, en süper dörtlerini belirlemeye çalışacağız. Ve günün şampiyonları için öncelikle bunu alıyorum ve ilk sorumuz geliyor. Tekerleği hangi uygarlık icat etmiştir diyoruz. Bu sorunun cevabını kim bilirse onun adını yazacağız. Sonrasında onu da şampiyonların arasına yazacağız. Ben icat ettim diyor. Hayır, sen icat etmedin. Tekerleği hangi uygarlık icat ettiğini ben yazmıştım, az önce söylemiştim. Bunu kim yazarsa klavyesiyle hızlı bir şekilde o arkadaşımızın adını yazacağız. Bu arada Sertaç sığındı. Ben yeniyim demiş. Hoş geldin Sertaç. Allah kurtarsın. <laughs> Şaka. Hoş geldin Sertaç. Başarılar diliyoruz. Hocam şampiyonlara güvenin diyor Kenan Sevin. Evet, sü diyenler var ama hani nerede kimse bilmiyor. Bakalım ilk doğru cevabı kim verecek hep beraber göreceğiz. Ben cevabı söyleyeyim bu arada. Sümerler ilk defa tekerleği icat ediyor. Ve bunu da ilk bilen arkadaşımızın ismi arkadaşlar gerçekten çok güzel bir isim. Erva Ceylin. Erva Ceylin bizden bir adet tekerlek kazanıyor. Bu tekerlekle nasıl yapacak bilmiyorum ama bilmiyorum, bunu yazıyoruz. Erva Ceylin'in adını hemen şampiyonlarda yazıyorum. Erva Ceylin birinci şampiyonumuz belli oldu. Zamanla yazacağız. En son soruyu bilen arkadaşımızın ismini en üstte yazacağız. Devam ediyoruz. Yeni sorumuz gelsin mi? Gelsin dediğiniz duyar gibiyim. Erva'yı alkışlıyoruz. Bilen arkadaşların hepsini alkışlıyoruz. Ve geldik buraya. Yeni bir buluş ortaya koyan kişiye ne denir diyoruz. Yeni bir buluş ortaya koyan kişiye ne denir diyoruz. Bakalım kimler cevap verecek hep beraber görelim. Şu anda Tülay Gündeşli, Kaleci Bir, Gülhira Çoban, Nur Hayat Münüklü, ne kadar güzel bir soy isim. Zehra Kılıç, RZGR, KCK, herkes cevapları yazıyor. Bakalım burada doğrusunu kim bilecek? Yapalım. Bu arada Ervan alkışını bir kez daha veriyoruz. Evet, cevaplar gelmeye başladı. Kimler bilecek ben de merak ediyorum. Bu arada devam edeceğiz. Ben cevabı söyleyeyim. Arkadaşlar bunun cevabı bak. İcat yapıyor bak, yeni bir buluş. Buluşun diğer adı icat. İcat yapan kişiye bak. İcat ya bak. İcat ya şöyle. Sen bunu şöyle yapıyorsun.
Cit yapıyorsun. Bu kadar basit. İcatı mucit yapıyorsun. Bunu da ilk bilen arkadaşımızın ismi Sibel. Aslında ilk Melis bilmiş ama Melis Mucir yazmış. Kıyamam Melis ya. Çok üzüldüm gerçekten. Melis esasında Mucir yazmış. Mucit yazsa çok iyi olacaktı. Herhalde klavyede hızlı yazdığı için. Olsun, biz Melis'le tebrik ediyoruz. Melis'in ismini şöyle şuraya yazalım. Melis diyelim şöyle. Hatta kalp şeklinde yapalım Melis'in ismini de. Melis diyelim şöyle. Melis aslında Mucir yazdı. Aslında hatta şöyle yanlarına da şey koymuş. Mucir değil Mucit olacaktı Melis'im. O yüzden Sibel bildi, kusura bakma. Ama senin ismini gördüğün gibi kalple beraber yazdık. Tebrik ediyoruz ve o zaman buraya da Sibel Özer'in adını yazıyoruz. Sağ tarafa Sibel Özer bizden bir adet icat kazandı. Kılıf. Şaka. Devam ediyoruz. Geldik diğer sorumuza. Telefonu kim icat etmiştir? Tabii ki de Alexander Erickson, Graham, iPhone falan diye gidiyor. Bilmiyorum kim olduğunu, ben de hatırlayamadım şu anda. Bakalım kim bilecek. Herkes cevaplarını yazmaya başladı. Herkes çıldırmış durumda. Türkiye'nin en çalışkan dörtleri, Türkiye'nin en başarılı dörtleri harika bir şekilde gidiyor. Bu arada az önceki sorumuzu bilen arkadaşlarımıza alkışları gönderdik. Alkış bedava arkadaşlar, merak etmeyin. Geliyor. Hepinize alkışlar geliyor bu arada. Bakalım kim bilecek diye gerçekten görmeye çalışıyoruz şu anda. Cevaplar geliyor. Bu arada telefonu icat eden adamın ismi, soy ismi ne biliyor musunuz? Zil. Bel zil demek. Adamın ismi ne biliyor musunuz? Graham. Graham diyorlar yani, aynen öyle. Graham Bell telefonu icat ediyor ve ilk telefon numarası olarak da kendisinin numarasını 001 koyuyor. Yani eğer Graham Bell'i aramak isterseniz, teşekkürler Graham, iyi telefonu icat ettin diye aramak isterseniz numarasını veriyorum. 0212 0 0 0 0 0 0 0 1. Adamın numarası bu. Avrupa yakasında oturuyor, Kağıthane'de oturuyor. Graham Bell'i yazdık, telefonu kim icat etti dedik ve bu soruyu bilen arkadaşımız da Army Dünyası diye bir isim. Gerçekten değişik bir isim. Army Dünyası'nda hemen şöyle yazalım ismini ve Army Dünyası'na tebrik ettikten sonra, gerçek ismini bilmiyorum Army Dünyası'nın. Tebrik ettikten sonra hatta şöyle bir gülücüklü bir şey var. Pardon, nerede? Buraya Army Dünyası'nın adını yazıyoruz. Ve şu anda gerçek şampiyonu belirleyeceğiz. Burası çok çok değerli, burası çok çok önemli. Bakalım son şampiyonu belirleyeceğiz. Uçağı kim icat etmiştir? Oo! Bunu derste söylememiştik. Bak şimdi yalan söylemeyeyim. Bunu derste kimin icat ettiğini söylememiştik. Bunu bilen gerçekten kendisi bilecek. Acaba kim bilecek? Gerçekten merak ediyorum. Herkes çıldırmış durumda. Ayça Bilgili de, Tayyibe Öztürk'te, Elif Kıraca'da, aynı zamanda I Am Zeynep'te, Ceren Çalışkan'da, Güler Aladağ'da, Roblox Zeren'de, Rabia Kömür'de herkes çıldırmış durumda. Bazıları Antonio diyor. <laughs> Antonio diye biri yok arkadaşlar. Antonio kim ben bilmiyorum. Uçağı kim icat etmiştir sorusuna cevaplar gelmeye başladı. Edison diyenler var, yanlış. Kenan sevmiyorum ya demiş. Biraz küsmüş Kenan. Yapacak bir şey yok Kenancığım. Bazen klavyelerde bazı arkadaşlar çok daha hızlı olabiliyor. Uçağı kim icat ettiğini hep beraber yazıyoruz şu anda. Arkadaşlardan cevaplar geliyor. Tebrik ediyoruz. Şimdi arkadaşlar, Uçağın ne olduğunu bir hatırlayalım şöyle bakalım. Şöyle uçak çiziyorum. Tabii ilk uçaklar böyle böyle uçaklar değil, daha böyle mintoş uçaklar. Uçağı arkadaşlar iki kardeş icat ediyor. Bunlar kardeş. Hatta bunlara kardeşler deniyor. Tamam, kardeşler. Ama bunlar tabii uçağı icat edince havalı oluyor. Artık bize kardeşler der misiniz? Biz kardeşler değiliz diyorlar. Biz de bu adamlara normalde Wright kardeşler diyeceğimize Wright kardeşler diyoruz. Wright kardeşler. Çünkü uçağı icat ettiler diyoruz. Peki bu sorunun cevabını kim biliyor ilk olarak? Bu sorunun cevabını da ilk olarak İnci Arslan biliyor. İnci Arslan'ı tebrik ediyoruz. Ve son bilen arkadaşlarımızdan biri de İnci Arslan olmuş oldu. İnci Arslan da bir adet Boeing uçak kazanıyor. Toplam 350 milyon euro değerindeki bu uçağı adresine en kısa zamanda kargolayacağımıza dair küçük bir şaka yapıyoruz. Şimdi İnci'nin adını buraya yazdık. İnci Arslan dedik ve şu anda yapmamız gereken şey belli arkadaşlar. 0'dan 4'e kitabımızda ve Soru Bankası bu konuyla alakalı süper sorularımız var. Mutlaka mutlaka bunları soruları çözmenizi istiyoruz arkadaşlar. Burası çok çok önemli. Neden? Çünkü bakın test 15'te ünite 4'te süper sorularımız var. Kitabımızda teknoloji bak. Karekod okuduğunuzda soru çözümü var. Ekstra dijital sorular var. Bunları güzel bir şekilde teknolojinin olumlu olumsuz etkilerini Soru Bankası'ndan, diğer adıyla Kazıkulu Aziz Bankası'ndan çözmenizi istiyoruz arkadaşlar. Sorularımızı yaptık. Bütün şampiyonları tebrik ediyoruz ve sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yapın, yorumları yollayın. Diğer canlı yayınımıza görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.